Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Gel bakayım hatun gel. Yerimizi geçelim, gel. Yürü. <laughs> Haluk Bey ne oldu, ne var?
Ya bizim oğlanla halı sahada maç yaptık. Böyle omuz omuza mücadele ederken düştüm.
Ha.
Geçmiş olsun Haluk Bey.
Teşekkür ederim.
Vallahi işin doğrusu havuç hiç dokunmamış. Haluk Bey öyle kendi kendine düşmüş.
Adamı hasta etme Emine.
Aman geçmiş olsun Haluk Bey. Bu kadar da atlattın ya. İyi.
Ben de açık erken geldim de seni yardım ediveren diye. Çok zahmetler verdik size.
Sağ olun Nurten Hanım da yapacak bir şey yok.
Olmaz olur mu canım? Vardır yapacak bir şeyler. Sonra o çalışan kadın. Onun evinin işi çok olur. Hadi gel gidelim gari biz. Gel bakayım kızım Emine. Otur gari otur.
İş yapacağız Nurten Hanım birazcık.
E kızım dediğin yapacak iş yok diye. Gel otur gari bakayım. Otur. Anlat bakayım. Kız tarafının durumlar nasıl? Açık dedikodu eden beraber.
Durum çok gergin Nurten Hanım. Nişan hazırlıklar var ya ondan.
Aman nişan hazırlığı ne olacak canım? Asıl iş düğünde.
Aa öyle demeyin. Meltem Hanım nişan aynı böyle düğün gibi falan düşünüyor.
Desene gari nişan için de ayrı entar diktireceğiz.
Sormayın vallahi Nurten Hanım. Çok işimiz var çok. Elbiseler falan böyle.
Ben morlu diktiren diyorum.
Allah'ın izniyle tam 1 kilo verdim. <laughs> İyi bir kutlamayı hak ettim gari değil mi? <laughs>
Aman Menderes abi kutlayayım derken 2 kilo alma ha.
Canım, doktor bana bir öğün izin verdi. 1 kilo ver, ne yersen ye dedi.
O zaman bu akşam bu doktoru söylediğine pişman edelim gari.
Ondan hiç şüphen olmasın. <laughs>
Ay, ay, ay.
Acıttık yahu.
Yok ben gülerken böyle bir kastım şey oldu. Ay.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.